Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Hayvanlar bari nasıl
Ver, ver elinle kapsın diyor ya.
Yukarı doğru at da küçükler de alsın. Öbür tarafa yukarı
Yavrular var abi, öne at, öne at.
üst arkaya at ki
Ne kadar güzel hayvan ya. Buraya at, yakına at, yakına abi.
<laughs> Yakınlaşma.
Gel gel. Yakına buraya at gelsinler. Gel. Yakına at ha.
kurbanlıkları da besliyoruz.
Evet. <laughs>
Kurbanlık besleme saati.
Bunlar demek ki gece iniyorlar ya.
Gecenin
Bunlar şeyde ormandan gelmiyorlar ama Belgrad ormanından. Oradan geliyorlar.
He, oradan geliyorlar ya.
Evcilleşmiş bunlar artık ya.
Abi baksana şu dehşet bir şey ya.
Ben avcıyım abi. Ben Bulgaristanlıyım.
Aa.
Ne kadar domuz vurdum.
<laughs> Şimdi pişman mısın?
<laughs> Yok, neye pişman oluyorum abi ya.
<laughs>
Bu bir şey değil. Bunların üç yüz kilolukları var. dört yüz kilolukları var.
var.
Tabii tabii büyük.
Böyle.
Kırklar elinde çok var ya.
Ya şu küçüğüne baksana ya, tutsak şunu.
He ama ısırır. Isırır, çok kötü ısırır.
Bunların bir çalgı dişleri var yandan.
Abi ya var var burada bıçak gibi dişleri var ya.
Çift taraflı.
Şşş, gel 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 gel.
Belgesel.
He. Canlı canlı domuzcuklar. Kavga etmeyin, kavga etmeyin, gel.
Ya benim kurbanlıklarımı domuz dememeyin gerek.
Gel. Ha, bunlar kurbanlık mıydı?
Daha
<laughs> Bak bu, bu dişi, bu erkek ha.
yeter.
Tamam gelme bu kadar, gelme, yakına gelme, tehlikelisin. Bu kadar gelme, evcil değilsin yani. Tamam dur, dur bir parça daha var. Al, kavga etmeyin. Ulan çok uyanıksın sen ya. Tamam bitti, bitti tamam.